Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanan on ikinci sınıflar için yazılı örneğini çözeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz D N A ile alakalı bir soru. Aşağıda Griffith'in streptokok bakterileri ile yaptığı deneyin özeti verilmiştir. Griffith deneyinin hangi önemli sonuçları ortaya çıkardığını açıklayınız demiş. Hemen tek tek bakalım arkadaşlar. Birinci aşamada bir fareye hastalık yapmayan zararsız bakterileri enjekte etmiş. Enjeksiyon sonunda fare yaşamaya devam etmiştir. İkinci aşamada bir fareye hastalık yapan zararlı bakterileri enjekte etmiş. Enjeksiyon sonucunda fare ölmüştür. Üçüncü aşamada ise hastalık yapan zararlı bakterileri ısıtarak öldürmüş, daha sonra fareye enjekte etmiş, fare yaşamaya devam etmiştir. Dördüncü aşamada hastalık yapan zararlı bakterileri ısıtarak öldürdükten sonra canlı hastalık yapmayan zararsız bakterilerle birlikte karıştırarak farelere enjekte etmiş. Enjeksiyon sonucunda fareler ölmüştür diyor. Yani hastalık yapmayanı verdiğinde yaşaması zaten normal bir şey arkadaşlar. Hastalık yapmamış ve yaşamaya devam etmiş. İkinci aşamada hastalık yapanı veriyorum. Burada da ölüyor. Burada da bir sorun yok. Üçüncü aşamada hastalık yapanı ısıtıyorum. Yani bundaki etken bir maddeyi yok ediyorum ki hastalık yapıcı etken maddeyi yok ediyorum ki fare yaşamaya devam ediyor. Dördüncü aşamada ısıtarak öldürüyorum. Aslında farenin yaşamasını bekliyorum. Ancak hastalık yapmayan canlıyla birlikte koyduğumda farenin öldüğünü görüyorum. Burada arkadaşlar o zaman ben şunu görüyorum. Madem e, canlı ve hastalık yapmayan bir bakteri vardı, yani hastalık yapmayan bakteri canlı. Demek ki o hastalık yapar hale geliyor. Bu da bize arkadaşlar e, canlılarda bir faktörün olduğunu, bu faktörün bir canlıdan bir canlıya aktarılabildiğini gösteriyor. Yani böylece bizim kapsü-, e, hastalık yapmayan bakterilerimiz hastalık yapar özellik kazanmış oluyor. O zaman şöyle toparlayabiliriz. Bir canlıdan diğerine genetik bilgi aktarımı gerçekleşmiş ve canlıların farklı özellik kazanabileceği gösterilmiştir diyebiliriz. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıda nükleik asitlerin keşif sürecine katkı sağlamış bazı bilim insanlarının çalışmaları verilmiştir. Bu keşif süreci gerçekleşmeseydi nükleik asitlerin günümüzde bilinen özelliklerinden hangileri bilinmiyor olurdu yazınız demiş. Nükleik asitlerin keşif süreçlerine tek tek bakalım. Çeşitli bilim adamları verilmiş arkadaşlar. Şöyle inceleyelim.
İlk bilim adamımızda hemen okuyalım. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında akyuvar hücreleri ve balık spermi ile ilgili yaptığı çalışmalarda çek-, çalışmalarla çekirdeklerinde asit özelliği taşıyan bazı maddeler olduğunu tespit etmiştir. Bulduğu bu maddelere nükleik asit adını vermiştir. Nükleik asitlerin karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor elementlerinden oluştuğunu söylemiştir. Arkadaşlar burada baktığımızda, e, nükleik asitlerin kimyasal yapısından bahsetmekte. Dolayısıyla burada kimyasal yapı dikkate alınmıştır diyebiliriz. İkinci çalışmada bin sekiz yüz seksen dörtte nükleik asitlerin kalıtımdan sorumlu olduğu belirtmiştir. Burada genin nasıl aktarıldığı, genetik bilginin nasıl aktarıldığından bahsedilmiştir. Üçüncü çalışmamıza yine bakalım. Avery bin dokuz yüz kırk dört yılında genler taşıyan D N A'nın kalıtımını sağlayan madde olduğunu öne sürmüştür. Daha sonra Avery ve arkadaşları streptokok bakterisiyle yaptıkları çalışmalarla bunu kanıtlamıştır diyor. Burada yine arkadaşlar bir kalıtım, e, söz konusu. E, kalıtım maddesi olduğunu ve bunlarla D N A ile ya da nükleik asitlerle aktarımı sağladığından bahsediyor. Aşağıdaki çalışmamızda bin dokuz yüz kırk yedi yılında birçok organizma incelenmiş, D N A'nın nükleotit dizilimlerinin türden türe farklılık gösterdiği ancak aynı türün farklı dokularından elde ettiği D N A'ların aynı baz dizilimine sahip olduğu görülmüştür. E, burada da arkadaşlar genler arasındaki benzerlik, e, ve farklılıktan, baz dizilimi benzerliği ve farklılığından bahsediliyor. Diğer çalışmamıza bakalım. X ışınları ile D N A'nın kristal fotoğrafı elde ed-, edildi ve bu fotoğraf D N A'nın çift iplikli olduğunu gösterdi. D N A'nın çift zincir yapısından bahsediyor, sarmal yapısından bahsediyor. Ve son çalışmaya baktığımızda Wilkins araştırmalarından yola çıkarak D N A'nın iki iplikli yapıda olduğunu söylemiştir. Ee, D N A yapısında bulunan molekülleri göz önünde alarak D N A modeli oluşturuldu. D N A'nın iki ipliğinin birbirinden ayrıldığını ve her nükleotin karşısına uyumlu yeni nükleotlerin yerleşmesi ile yeni D N A'ların üretildiği söylediler. Bu sayede ikili sarmal yapının D N A'nın sürekliliğini sağlamış olduğunu belirttiler. D N A için yapılmış o-, D N A için yapmış oldukları bu model hala geçerlidir diyor. Arkadaşlar iki ipliğin ayrılması ve yerine yeni bir ipliğin gelmesinden bahsediyor. Yani burada D N A replikasyonu eşlemeden bahsediyor. Eğer bu keşif süreci yapılmamış olsaydı arkadaşlar bu çalışmaların hiçbiri yapılmamış olacaktı. Öyleyse şöyle özetleyebiliriz. Eğer bu keşif süreci yapılmamış olsaydı D N A'nın nükleik asitlerin kimyasal yapısı, genetik bilginin aktarımı yani kalıtım, D N A'daki baz dizilim farklılığı ya da benzerliği, D N A'nın çift sarmal yapıda olması, D N A'nın kendine eşleme özelliği bilinmiyor olacaktı diyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. D N A ve R N A moleküllerini aşağıda verilen özellikler açısından karşılaştırarak tabloya yazınız demiş. D N A ve R N A'yı şeker, baz, görev yapısı bakımından karşılaştıracağız. Arkadaşlar D N A'da bulunan, e, şekerimiz deoksiriboz şeker, R N A'da bulunan şekerimiz riboz şekerdir. Bazlarına baktığımızda D N A'da adenin, guanin, sitozin ve timin bazı vardır. Timin bazı D N A'ya özeldir. R N A'ya baktığımızda adenin, guanin, sitozin ve urasil bazı vardır. Urasil bazı R N A'ya özeldir. D N A'nın görevlerine baktığımızda kalıtsal bilgiyi taşır ve aktarır. Metabolik olayları yönetir, kalıtım ve yönetim molekülüdür arkadaşlar. R N A'ya baktığımızda protein sentezinde görevlidir. Aynı zamanda metabolik olayların denetlenmesinde D N A ile birlikte görev alır. D N A'ya baktığımızda çift sarmal yapıdadır. R N A ise tek zincirli yapıya sahiptir. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda D N A parçasının bir bölümü verilmiştir. D N A parçasının bir bölümünde görülen baz eşleşmelerin hatalı olması durumunu D N A'nın yapısal ve görevleri açısından ne gibi sonuçlar ortaya çıkarabileceğini açıklayınız demiş. Arkadaşlar D N A'nın yapısına baktığımızda şimdi adeninle timin eşleşmesini ve guanin sitozin eşleşmesini görüyoruz. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, guaninle sitozin arasında ise üçlü zayıf hidrojen bağı vardır. Bir kere zaten bu bağlar arkadaşlar D N A'nın çift sarmal yapısının korunmasını sağlıyor. Çünkü hep arada bu bağlar olarak devam ediyor. Ee, bu bağların bozulması, baz eşleşmelerin yanlış olması, yani ikili ve üçlü bağların doğru kurulamaması çift sarmal yapıyı zaten bozar. Bunun dışında zaten eşleşmelerin yanlış olması mutasyon sebebidir. Yani burada yanlış kodlar ortaya çıkacaktır. Bunlara bağlı olarak da yanlış protein sentezlenmeleri söz konusu olabilir. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar hemen. Yanlış baz eşleşmeleri mutasyonlara yol açarak genetik bilginin değişmesine sebep olabilir. Genetik bilginin değişmesi yanlış proteinlerin sentezlenmesine sebep olabilir. Bunun sonucunda genetik hastalıklar ortaya çıkabilir. Adenin, timin, guanin, sitozin eşleşmesi çift sarmal yapının oluşmasını sağlar. Eşleşmenin bozulması çift sarmal yapıyı da bozar diyebiliriz. Beşinci sorumuza bakalım. Bir biyoloji öğretmeni hücredeki genetik materyalin organizasyonunu açıklamak için uzun ve ince bir ipliğin üzerinde sayısız düğüm ve işaretlerin olduğunu düşünelim. Bu ipi daha düzenli hale getirmek için makaralara sarsak ve kısa, daha kalın ve daha kısa bir hal alır benzetmesi yapmıştır. Bu benzetmede uzun ve ince iplik, düğüm ve işaretler, makaralara sarma ifadeleri sırasıyla hücredeki hangi yapıları temsil eder açıklayınız demiş. Arkadaşlar burada uzun ve ince iplik D N A molekülünü ifade eder. Bir yumak gibidir zaten. Karmaşık bir yapıya sahiptir.
Düğüm ve işaretler D N A üzerindeki gen bölgelerini ifade eder. D N A'nın belli bölgelerine gen adı veriyoruz arkadaşlar. Makaralara sarma ise D N A'nın histon proteinleri etrafında dolanarak kromatinleri oluşturmasını ifade eder. Böylelikle histon proteinleri etrafında daha düzenli bir hal almış olur. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. D N A molekülünün yarı korunumlu eşlenmesiyle oluşabilecek ağır, melez ve normal azotlu D N A'lar deney tüpleri içerisinde santrifüj edildiğinde D N A moleküllerinin ağırlıklarına göre tüp içerisindeki dağılımı aşağıdaki şekillerde gösterilmiştir. Ağır azotlu bir D N A molekülü önce normal azotlu sonra da ağır azotlu nükleotitlerin bulunduğu ortamlarda birer kez eşlenmesi sağlanıyor. Buna göre oluşan D N A molekülleri tüp içerisinde santrifüj edildiğinde D N A moleküllerinin yüzde oranlarını ve deney tüpü içerisindeki dağılım durumlarını gösteriniz demiş. Tüplere baktığımızda arkadaşlar ağır azotlu D N A'lar tüpün en alt kısmında yoğunlaşıyor burada santrifüj tüpünde. Melez D N A'lara baktığımızda bunlar tüpün orta kısmında. Normal azotlu D N A'lara baktığımızda ise tüpün en üst kısmında fark, e, birikiyorlar. Şimdi bizim D N A'mız, seçmemiz gereken D N A ağır azotlu bir D N A, yani N on beş N on beş azotlu bir D N A. Ancak normal azotlu ortamda, e, eşlemem bekleniyor. Her iki N iplik de ikiye ayrılacak. Karşısına ise ortamdan nükleotit alacak. Dolayısıyla benim iki tane N on beş N on dört yani ortamdan aldığım azotlu or-, e, nükleotitlerle oluşturduğum D N A'larım oluşacak gördüğünüz gibi. Yani melez D N A'larım oluşacak. Daha sonra bu D N A'ların ağır azotlu ortamda bir kere daha eşlenmesi isteniyor. Her iki zincir de ikiye ayrılacak. Yani bu, e, ilk zincirim N on beş N on dört olarak ayrılacak. İkinci zincirim de yine N on beş N on dört olarak ayrılacak. Ve bunların karşısına yine ortamdan oluşturulan, ortamdaki nükleotitlerden oluşturulan yeni zincir gelecek. Ortam ağır azotlu. Yani gördüğümüz gibi N on beşin karşısına N on beş gelecek. N on dördün karşısına N on beş gelecek. Yine N on beş, N on beş, N on dört, N on beş şeklinde, e, dört tane yeni D N A molekülüm oluşacak. Bunlara baktığımda arkadaşlar N on beş, N on beş ağır azotlu, N on dört, N on beş melez, yine N on beş, N on beş ağır azotlu, N on dört, N on beş melez. Yani yüzde elli melez, yüzde elli ağır azotlu bir, e, D N A elde etmiş oluyorum. Ben bunları santrifüj, e, tüpüne koyduğumda ve işlemi gerçekleştirdiğimde arkadaşlar en aşağıda yüzde elli oranda ağır azotlu D N A'lar, ortada da yüzde elli melez D N A'lar birikecektir. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.